Herkese merhaba, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün yine bir vlog ile karşınızdayım. Daha biraz önce uyandım. Bugün ilk iş bir esneme çalışması yapacağım. Şu salonda şimdi hemen ufak bir esneme hareketleri yapacağım bir 5-10 dakika. O bittikten sonra hemen duş alıp yola çıkacağım. Zaten başta da görüyorsunuz. Bugün Kobe sahasına gidip orayı inceleyeceğim. Orada maç yapacağım. İki ayrı video düşünüyorum. Yani bir tane sağlam maç videosu çıkarmayı düşünüyorum bugün. Hani hem bir tane maç videosu çekerim hem de onun dışında sahayı inceleyeceğim. Çünkü potanın kırıldığını falan duydum Instagram'da. Arkadaşlarım söyledi. Gidip bakacağım ya nasıl kırmayı becerdiler. Hem böyle bir farkındalık olsun çünkü çok yanlış yani böyle şeyler. Neden potayı kırarsın ki yani? Gidip bir bakacağız işte sahaya ne olmuş ne bitmiş diye. İlk önce ufak bir esneme hareketleri yapalım. Sonra duş, sonra çıkıyorum. Evet, şimdi Bağdat Caddesi'nde yürüyoruz. Caddebostan'a doğru. Dediğim gibi sahaya gidip sahaya bir bakacağım. İlk öncesinde Zübeyir galiba bir yemek yiyecek. O yüzden bir yemek için durabiliriz. Sonrasında sahaya doğru gideceğiz.
Böldüreyim mi onu beraber yiyecekseniz?
Nereye geldik Zübeyir?
Magnum İstanbul.
Magnum İstanbul.
Oturacak yer var mı?
Evet, Magnum İstanbul'dan böyle bir şeyler aldık. Ya bildiğim Magnum'u işte şey yapmışlar. Sos falan koyuyorsun, koyduruyorsun üstüne kafana göre.
Oo, güzel fotoğraf çıkar buradan ha.
Sos kanka.
Dur. Çok iyi. Dursana şurada.
Ya buradan cidden aslında bu videoyu çekmemin amacı birazcık arkadaşlar farkındalık yaratmak. Hani bakın İstanbul'da veya hatta Türkiye'de. Türkiye'de hani böyle bir saha yok. Cidden hani Kobe'nin anısına yapılmış. Belki bir tane daha vardır İzmir'de mi ne duymuştum sanki ama yok diye biliyorum genel olarak. Hani bu kadar güzel, hani güzel yerler tasarlanmış çemberler üzerine. Hatta bir daha göster bak, Kobe'nin kızı falan var. İşte çok güzel tasarımlar yani, ne kadar uğraşılmış buraya kim bilir. Adamlar gelip buraya hani herhangi bir saha gibi pat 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 smaç vurup işte çemberlere salak gibi asılıp. Ne yani Shaquille O'Neal mısın ama yani? Buraya asılsam ne olacak, asılmasam ne olacak? Hani burada çocuklar oynuyor, 12-13 yaşında çocuklar oynuyor, büyükler oynuyor, çok güzel maçlar dönüyor. Video falan çekiyoruz, hani çok saçma lütfen. Hani böyle yerde oynayanlar, yorumlarda falan bu video izleyenler varsa cidden hani böyle çemberlere çok asılmayın, smaç basmayın veya Türkiye'nin en büyük sorunu olan fileleri çalmayın. Fileleri artık kim çalıyor bilmiyorum ama hani eskiden fileleri çalıyorlardı en çok. Şimdi potalar kırılmaya başladı. Ne oluyor oğlum? Türkiye'de potaları falan mı satıyorsunuz lan?
Mesela zincir file yapılamıyor çünkü çalıyorlarmış.
Aynen, zincir fileleri o yüzden çalıyorlar diye biliyorum.
Demirciler falan. Öyle miydi bilmiyorum.
Sıkıntı yani. Potaları mı çalmaya başladılar şimdi anlamadım ama yapacak bir şey yok gibi.
Şimdi ne yapacağız burada bilmiyorum. Sadece hani bunu konuşmak için aslında biz buraya geldik. Diğer pota da kırık. 4 pota da kırık yani. Şimdi burada esprisine bir reels falan çekeceğiz. O tarz bir video olacak yani. Hayali potada birebir mi yapsak?
Böyle bu halde.
Dur bak.
Pantolonum yırtılır oğlum.
Girer kesin bak, çek bakayım. Ben çemberi gözümle şu an çemberi hayal edeceğim.
At bakayım.
Ama girmişti kanka.
Girmedi.
Girdi girdi.
Yok yok.
Şurasından düştü oğlum.
Oğlum girmedi.
Girdi girdi.
Hayır.
Ya nasıl girmedi? Şuraya bir hayali foto.
Sekti çıktı o.
Videoda şuraya bir hayali foto koyalım.
İçinden çıktı.
Videoda şuraya hayali foto koyalım. Git çemberin dibinden çek.
Şuraya bir pota çizelim.
Evet, şuraya çaprazına oraya da bakma. Aynen. Geliyor.
Bu yana çarptı kanka.
Değil mi? Sanki bir tık sağa kaçtı.
Evet. Aslında geliştirir ha bu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Geliştirir bu. Şu çalışması.
<laughs> Hayalli sahada basketbol oynuyoruz arkadaşlar.
Küçük oynuyorduk ya.
Türkiye'de yok yani böyle bir yer ya. Çok kötü olmuş. İnşallah kısa sürede yaparlar.
Evet, yeri de çok güzel ya.
Sanırım burayı bir kez daha kırmışlardı. Oraya bir kez daha kırmışlardı ve sonra yapıldı diye biliyorum. Ama bu sefer 4 kutu da kırılmış. Şu an belediyenin yerinde olsam dalga mı geçmezler, bir daha yapmazlar yani. O derece.
Ne yapıyor acaba orada?
Evet arkadaşlar, şimdi sahada biraz daha takıldık öyle eğlencesine böyle işte esprili şeyler yaptık. <laughs> Ondan sonra geldik, şimdi çimenlerde oturuyoruz burada. Ve birazcık Türkiye'de basketbol kültürüyle alakalı konuşmak istedik. Hani ülkenin sokak basketbolu kültürü nasıl, insanlar parklarda nasıl basketbol oynuyor, nasıl bir ortam var? Hani birazcık bunlardan da konuşmak istedik. Sence Türkiye'de genel olarak sokak basketbolu nasıl şu anda? Ortam olarak.
Sokak basketbolu biraz çoğu yerde teknik olmadığı için biraz pataküte girişme var gibi bence.
Aynen.
Sertlik bence yanlış algılanıyor bence. İlk şey olarak.
Pataküte'den çok size şöyle bir örnek vereyim. Mesela çoğunuz zaten artık Nick Breeze veya Amerika'daki YouTuber'ları falan tanıyorsunuzdur. Hani adamların mesela Boris Life falan da var. Adamların basketbola bakış açıları çok belli. Mesela parkta bir maç döndüğü zaman hani seyirciler dahil, oyuncular dahil herkeste böyle bir hype var. Hani herkes böyle bir istekle oynuyor, böyle bir gaza geliyor. Hani ortam çok güzel yani. Ambiyans çok güzel. Ama bizim ülkemizde basketbol oynarken böyle genelde ne bileyim hani sanki böyle ayaküstü hani sahaya gireyim böyle yürüyerek oynar. İşte mesela her sahada vardı zaten yürüyerek oynayan bir tane tip. Belki altında şort bile yok. Böyle sahaya girip oynayan tipler var. Ya genel olarak böyle hani basketbol sokakta böyle bir şey oynanıyor. Yeterince ben hani kültürün doğru olduğunu düşünmüyorum. Birazcık bunlardan bahsetmek istedik. Hani bunun en büyük örneği de şu arkadaşlar. Neredeyse hiçbir sahada çift pota maç olmuyor. Zaten bunu geçen yorumlarda size tartışmıştım. Hani çift pota basketbol kültürünün bence gelmesi lazım Türkiye'ye. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Katılıyorum yani.
<laughs>
Şey burada çift pota yapılıyor mesela böyle sahalarda. Osmanlı'da yapıyorduk yani. Orada bile adam top bekliyor. Yani gidiyor arkaya 2K gibi arkadan kolay sayı atmak için top bekliyor falan.
Osmanlı'da nereye yapıyorduk? Osmanlı'da bir kere tam saha maç yaptık. Onda kimse koşmadı. Maç bitti anasını.
İşte koşmuyorlar. Hani arkada bekliyor adam.
Aynen.
Bana pas atsın da fast break atayım. Ne mantığı var ki?
Çift pota ama bak şimdi bir yandan o konuda Türkiye'dekiler haklı yani. Cidden çift pota maç yapılsa adamlar koşmayacak zaten. Şimdi böyle bir şey de var Türkiye'de. Çünkü insanlar şöyle bak. Hani yormasın kafasında oynuyorlar ya resmen. Hani oynuyor ama yorulmayayım. Hani böyle yorulmak istemiyorlar. Abi bu basketbol. Basketbol zaten yorulmak için hani. Yorulacaksın tabii ki de basketbol oynuyorsun. Eğer yorulmak istemiyorsan git masa tenisi falan oyna yani ne bileyim. O yüzden hani bunun acilen değişmesi lazım. Parklarda çift pota basketbol oynamamız lazım. Çünkü hani hem benim videolarım için de aşırı iyi olacak. Mesela ben şimdi gelip şu Kobe sahasına hadi çift pota maç yapalım desem kim yapacak anasını satayım çift pota burada? O yüzden hani bu kültürü nasıl sağlayabiliriz bilmiyorum. Hani ben mesela video çekmeden önce story atsam işte yarın şu parkta olacağım. Çift pota maç yapalım. Kendi takımımla geliyorum tarzında. Bu arada zaten kendi takımımı kuruyorum videolar için. Onu da yakında duyuracağım size. Hatta onun videosunu çekeceğim. Kendime takım arkadaşları bulup hani kendi takımımı kuracağım bildiğin. Hani her videoda onlar olacak. O tarz bir şey düşünüyorum. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Mesela hani dediğim gibi story atsam, işte ertesi gün o sahaya gelsem nasıl olur? Çift pota maç yapar mısınız? Onun dışında tekrardan bu sahayı hani bu hale getirenlerin olayına gelirsek, ya zaten sahada söyleyeceğim her şeyi söyledim hani. Cidden bu kadar güzel emek verilen bir sahne. Kobe'nin anısına bir kere yani. Bu bile yeter bak. Kobe'nin anısı yani. Kobe'nin anısının olduğu bir sahaya gelip o çembere hard hard asılıp kırmakla ne yani abi, kendini mi tatmin ediyorsun yani? Kıran kişi kim bilmiyorum tabii ki de ama çok saçma yani. Adam akıllı smaç basacaksan bas, asılma çembere. Niye asılıyorsun ki? Sanki NBA potası. NBA'de bile çok şey olmuyor, asılmıyorlar yani artık.
Hani bir daha yapılana kadar da bayağı bekliyorsun.
Aynen. Belki de ben şimdi bu yaz burada size maç videosu çekemeyeceğim. Hani bu bile benim şu an moralimi bozdu. Cidden hani ben burada güzel...
Ki zaten saha bulmak da zor kanka. Yani normal saha bulmak bile ciddi zor yani.
Evet. Ya ben buraya hazırlık yapıyordum yani. Ben takımımla ilk kez buraya gelip maç yapacaktım Kobe sahasında.
Hayır bir de kanka <laughs> Kobe sahası Nike yapmış. Gayet güzel bir saha. Atmosferi güzel, yeri güzel, her şey güzel. Sen geliyorsun smaç vuruyorsun.
Yani farklı şehirlerden izleyenler var da şu ortama bir baksanıza. Hani saha düşündüm, bildiğim burası şu an şey. Yamuk oldu dur. Yani bildiğim burası şu anda Venice Beach abi. Amerika'nın Venice Beach'i gibi yani. O derece güzel bir yer. Belki oradan bile güzeldir anasını satayım. Nereden bileyim. Yani çok güzel arkadaşlar yani bildiğin daha bundan güzel bir konumda olamaz yani bir saha.
Güzel ya.
Cidden üzücü yani böyle bir şey olması.
Bir Osmanlı, iki burası.
<laughs> Osmanlı'yı burayla mı kıyasladın sen? Osmanlı emek sahası, emek. Osmanlı çok değişik bir havası vardı be. Şu an İstanbul'da güzel saha. Az önce bir tane çocukla karşılaştım. Takip ediyormuş beni Instagram'da, öyle muhabbet ettik. Göztepe'de Özgürlük Parkı mı ne varmış? Orada oynayanlar varsa yorumlarda söylesin. Güzel sahaymış eğer. Oranın fotoğraflarını falan gösterdi bana. Belki bir dahaki videoda o sahaya maç yapmaya giderim. Güzel saha dedi. O olabilir. Onun dışında şimdi ben maç videosu nerede çekeceğim? Adam akıllı saha yok.
Güzel soru.
Bakacağız yani. Şu an en güzel, aklımdaki en iyi video burasıydı.
Ya aslında çok farklı saha güzel olur da. Aynı sahada kadroların güzel olduğu zaman da gayet farklı farklı videolar çıkar yani.
İşte diyorum ya mesela bak olay şu.
Biraz turnuva gibi ama
Ha, aynen aynen. Ben story atacağım. 4 kişiyiz, takımınızla gelin.
aynen.
Takımlarıyla gelecekler hani. Yenen sahada kalacak. Belki para bile koyarız ortaya.
Moda'daki olmasın ama.
Yok, moda sahası olmaz. O Göztepe Özgürlük Parkı olabilir.
Moda sahası çok küçüktü. Moda 2'deki.
Aynen. Yine
Alta yorumlara falan yazmışlar hani neden bu kadar şey falan diye de çekim için. Gayet güzeldi çekim ya. Ben burada da söyleyeyim.
güzeldi ya, bence de kötü değildi.
Küçücük sahaydı zaten.
Onu diyenler çok abartıyor bence ya. Hani o sahada ve o ortamda o kadar video çekilebilir yani. Zaten ufacık saha, bu çocuk ne yapsın? Bizim aramıza girse zaten çarpacaklar anasını satayım.
Bana top attılar kaç defa.
Anca hani o dediğiniz hani hareketli çekimi şu şekilde yapabiliriz.
Pas attılar bana.
Ben kamera alacağım zaten yakında inşallah. Kamera aldığım zaman uzak açıdan yani zoom yapa yapa çok güzel videolar çıkabilir. Biraz daha böyle etrafta dolaşarak. Hani stabil kalmayacak tabii ki de. Yani maç videoları güzel olacak inşallah ya, bakalım. Bu böyle bir farkındalık videosu olsun arkadaşlar.
Olur.
Hani lütfen sahalara biraz daha dikkat edelim. Hani sahaların değerini bilin yani cidden.
Sahaları sikeyim.
Her yani mesela İstanbul'da olmayan birisi bu videoyu izliyorsa adamın belki de şehrinde bir tane basketbol sahası vardır. Ne bileyim öyle insanlar bile var yani. Bana sürekli yorumlar geliyor abi işte saha yok yani.
Aynen aynen.
Burada İstanbul'da bir sürü sahamız var. Adam gelip lan Kobe'nin sahası kırılır mı lan? Kobe'nin sahasının potası kırılır mı amına koyayım? Daha ne diyeyim yani? Saçma sapan bir şey. Her neyse inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz farkındalık için özellikle beğenmeyi ve yani beğeni tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada 50.000 aboneye de az kaldı. O yüzden lütfen abone olmanızı bekliyorum.
50.000 aboneye gelecek mi video? Özel video.
50.000 abone özel ne gelsin? 50.000 abone özel 50.000 tane şut attım.
Bence güzel şeyler gelir.
<laughs> 50.000 abone özel 50.000 50.000'lik bir şey yapabilirim.
Oha.
Bilmiyorum. 50.000 abone özel ne gelsin?
50.000 lira hediye size.
Belki motivasyon gelir.
50.000 lira şey çekiliş.
<laughs> Siktir git. Her <laughs> neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Takipte kalın.